Kerem.
Cemre, hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Nasılsın?
Ben iyiyim, bende bir şey yoktu işte Meral.
Duydum. Durumu nasılmış?
Ameliyata aldılar. Yine kimde ne iş çevirdiyse elinde kaldı, patladı. Hiç değişmeyecek mi bu kız ya?
Değişeceğine dair bir umudun mu vardı?
Hı? Ne? Ya yok. Ya yine neresinden aldın lafı ya Cemre? Ben genel konuştum, öyle bir şey söylemedim ki.
Anladım.
Ne anladın kim bilir Cemre? Ne anladın?
Kerem, Kerem oğlum. Nasıl Meral kızım nasıl ha? Bir şey söylediler mi?
Ameliyathaneye aldılar Gülnur abla. Birazdan çıkar doktor da işte, bilmiyorum ben de nasıl. Ama sıkıntı yapma yani, iyi. Meral ya, tanımıyor musun kızını? Bir şey olmaz ona.
Kerem, Kerem ne olmuş, nasıl olmuş? Yani kim vurmuş?
Çıkınca onun arasında sen sorarsın Meral'e. Cemre, Meral'in annesi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ha, doktor çıktı. Hocam, nasıl Meral'in durumu? Annesi de geldi, merak ediyor.
İyi iyi, merak etmeyin. Kızınızın büyütülecek bir şey yok. Her şey yolunda. Yarım saat içinde servis alırlar. Tamam?
Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Çok şükür oğlum, çok şükür.
Ya Meral ya, senin kızın bu ya. Bir şey olmaz ona, sen merak etme. Dedim ya biraz önce sana.
Sağ ol oğlum, sağ ol. Çok şükür.
Cemre, kahve içelim mi aşağıda?
Sen bu gece buradaysan ben gideyim.
Dur o zaman ben seni kapıya kadar bırakayım.
Yok, gerek yok. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bırakayım.
Gerek yok.
Oh.
Kerem.
Senin ne işin var lan burada sabah sabah?
Meral iyi mi?
Birader sen sabah sabah şaka mısın lan? Kafan mı güzel senin?
Bro. Meral iyi mi? Bir şey söyle oğlum.
İyi.
Sen nereden haber aldın?
Anası aradı sağ olsun. Güzel de sövdü.
Az bile yapmış.
Ulan ben Meral'e bir şey yapar mıyım? Ulan ben ona zarar verir miyim lan? Her şeyi yaparım, sen biliyorsun.
Şş. Yakup. Şş. Uza buradan. Uza.
Görmese miydim?
Yukarıda ifadesi alınıyor birader. İstiyorsan bir çık gör. Oradan da polisle beraber artık emniyete kardeş kardeş. Ne oldu bro? Ne oldu? Uğruna hapse girecek kıvama gelmedi mi aşkın daha? Hı? Şş. Yakup. Uza buradan uza. Kavuşunca zaten doya doya hasret giderirsiniz birader. Hadi.
Kim vurdu? Kim vurdu? Biliyor musun?
Meral Hanım bir iyileşsin. İyileşince bir kavuşun. O zaman kendin sorarsın, benden bu kadar.